Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberler ile karşınızdayız. Elçin Sangu ve sevgilisi hakkında şok eden iddialar. Beni evimden aldırdılar. Sosyal medyada hesabından Sihirbaz Bayan adıyla gezi videoları çeken Ceren Yılmaz, Elçin Sango ve sevgilisi Yunus Özdiken hakkında şok eden iddialarda bulundu. Yılmaz ikili tarafından işinin engellediğini dile getirdi. 24 yaşında kendi başına bir şey yapmak istiyorum diyen Ceren Yılmaz, ikili tarafından işlerinin engellediğini söyledi. Elçin Sango ve sevgilisi Yunus Özlüke'nin kendisine dava açtığını söyleyen Yılmaz şu ifadeleri kullandı. Görüntü davasıyla ilgili bana bir kağıt geldi. Türkiye'ye çağrılıyorum ifade verebilmem için. Beynim bu insanların isimlerini verməməyim üçün təhdid edir yorlar. İşlərimə taş qoyurlar. Elçin Sanqunun sevgilisi ilə iş yapan və bunun Sanqunun ününə güvəndiyi üçün yaptığını söyləyən Yılmaz.